Eylem Tok. Bu ismi artık duymayanınız muhtemelen yoktur. Bu konuyla ilgili ilk video yaptığım zaman, yani dört ay önce birçoğunuz bu ismi daha önce duymamıştı. Ancak şu anda Türkiye'nin bir numaralı suçlularından birisi. Neler yaşanmıştı gelin bir hatırlayalım. Eylem Tok isimli yazarın oğlu olan on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur daha ehliyeti bile olmadan annesinin lüks arabasıyla gezintiye çıkmıştı. Daha sonrasında ise yolda duran dört kişiye çarptı. Üçünü ağır yaralarken bir kişinin de ölümüne neden oldu. Ölen kişinin bir de bir yaşındaki bir çocuğu vardı maalesef. Ve kendisi geriye bir evlat bir de eş bıraktı. Bunun ardından Timur'un annesi olan Eylem Tok olay yerine geldi ve yaptığı ilk şey yaralılara müdahale etmek yerine onların telefonlarını toplamak oldu. Ve bu sebeplerden dolayı da yaralı şahıslar maalesef ki ambulansı arayamadılar. Yani bu ikisi kasten adam öldürdü. Bunun ardından da oğlunu derhal havaalanına götürdü ve ikisi beraber Mısır'a kaçtılar. Daha sonrasında elbette Türkiye Mısır'dan bu iki şahsın iadesini istedi. Bunu öğrenen Eylem Tok ise bu sefer de Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtı. Ve kendileri Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı oldukları için de ülkede herhangi bir sorun yaşamadılar. Ve kendileri tam yüz on beş gün aranıyordu. Hatta Türkiye bu ikisi hakkında kırmızı bülten bile çıkardı. Yani gerçekten de Türkiye'nin bir numaralı suçlularından birisi oldular. Çünkü bu olay haftalarca, hatta aylarca gündemde kalmaya devam etti. Hatta kendilerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde çekilmiş fotoğrafları da ortaya çıktı ve fotoğraflara baktığımız zaman gayet mutlu görünüyorlar. Herhangi bir pişmanlıkları yok. Hatta bu fotoğraflar ortaya çıktığı zaman insanlar bu fotoğrafların kendileri tarafından bilerek servis edilmiş olacağını da düşündüler. Çünkü bu fotoğraflardan sonra bazı insanlar Eylem Tok'u tehdit etti ve Eylem Tok da belki de Türkiye'de benim can güvenliğim yok diyerek Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmaya devam edebilecekti. Böyle bir ihtimal de vardı yani. Ancak bu ihtimallerin hiçbiri gerçekleşmedi. Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur çıkarıldıkları mahkeme sonucunda tutuklandılar. on sekiz Haziran tarihinde bir duruşma daha gerçekleşecek. Bu duruşmadan sonra ise büyük ihtimalle Türkiye'ye iade süreci başlamış olacak. Yani Türkiye'ye iade edilecekler. Şimdi bazı insanlar bu ikisi Amerika vatandaşı olduğu için Amerika'nın bu ikisini Türkiye'ye iade etmeyeceğini düşünüyor. Ancak böyle bir şey olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Çünkü her ne kadar Amerika vatandaşı olsalar da işlemiş oldukları suç kasten adam öldürme suçu. Ve bu suç takdir edersiniz ki dünyanın her yerinde suçtur. Bunun cezası da bellidir. Bunun yanı sıra kaza yaptıktan sonra yaralı insanlara müdahale etmemeleri, onların telefonlarını çalmaları, daha sonrasında ise yurt dışına kaçmaları elbette ceza oranını büyük ihtimalle arttıracaktır. Ki zaten bu olayın bu kadar fazla gündem olmasının en büyük sebeplerinden birisi de bu. Yoksa Türkiye'de maalesef ki böyle şeyler çok yaşanıyor. Yani bu kadın büyük ihtimalle çocuğunu yurt dışına kaçırmasaydı eğer ki bu kadar fazla gündem olmayacaktı ama iyi ki de gündem olmuş. Çünkü nihayet hak ettikleri cezayı alacaklar. Dürüst olmak gerekirse ben bu konuda neredeyse ümidimi kesecektim. Yani bu ikisinin tutuklanarak cezaevine gönderileceğini hiçbir şekilde düşünmüyordum. Böyle bir ihtimal vermiyordum. Ama neyse ki bir bayram hediyesi olarak bugün bu gerçekleşmiş oldu. Nihayet ikisi de yakalandılar ve tutuklandılar. Şimdi de büyük ihtimalle Türkiye'ye iade edilecekler. Ve burada da yargılandıktan sonra ben şahsen sağlam bir ceza alacaklarını düşünüyorum. Çünkü arada geçen yüz on beş gün içerisinde işlemiş oldukları suçlar da kat ve kat arttı. Bu süreçte hem adaletten kaçtılar hem de bayağı bir gündem oldular. Ki Türkiye'de zaten biliyorsunuz bir şeyin ne kadar gündemse adalet o kadar hızlı işliyor. Böyle bir şey normalde olmaması gerekiyor. Yani Adaletin her şeyde işlemesi gerekiyor ama Türkiye'deki sistem maalesef ki bu. Ama en azından artık sağlam bir ceza alacakları kesinleşmiş oldu. Türkiye'ye gelmelerini gerçekten de dört gözle bekliyorum. Umarım ömrü hayatınız boyunca bir daha da içeriden çıkamazsınız. Çünkü bunun adı kaza falan değil, cinayet. Ve ikiniz de bu cinayetten dolayı yargılanacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.